Evlerimizin sevimli dostları, sokakların özgür ruhları, pofuduk kediler. Yüzyıllardır insanlarla birlikte yaşayan bu gizemli varlıklar hem vahşi doğanın izlerini taşır hem de evcilliğin sıcaklığını yansıtır. Patili dostlarınızın peşinden gidin. Çünkü bu yolculuk sıradan değil, tam anlamıyla büyüleyici. Kediler binlerce yıldır doğada avcı olarak evrimleşmiştir. Ancak günümüzde modern yaşam onların beslenme alışkanlıklarını değiştirdi. İnsanların yediği yiyeceklerin çoğu kediler için güvenli değildir ve bazıları ciddi sağlık sorunlarına yol açabilir. 2016 yılında yapılan bir evrimsel biyoloji çalışması, kedilerin genom analizinde karbonhidrat sindirimine yönelik genlerin evrimleşmediğini ve bu nedenle karbonhidrat ağırlıklı besinlerin sindirim sorunlarına yol açtığını ortaya koymuştur. Şimdi sizlere kedilerin sindirim sistemini, biyokimyasal reaksiyonları ve yiyeceklerin toksik etkilerini derinlemesine inceleyerek bilimsel verilere dayanan bilgiler sunacağım. Kediler doğada etobur bir tür olarak evrimleşmiştir. Doğal beslenme düzenleri ağırlıklı olarak protein ve yağ bazlıdır. Ancak modern yaşamla birlikte insanlar kedilere çeşitli yiyecekler sunmaya başladı. Bu yiyeceklerin bazıları kediler için ölümcül riskler taşıyor. Kedilerin sindirim sistemi insanlar ve köpeklerden farklı çalışır. Bu nedenle birçok yiyecek onlar için sindirilemez ya da toksik hale gelir. Kedilerde pankreas ve ince bağırsak enzimlerinin eksikliği, glukoz metabolizmasının insanlardan farklı olması kedilerin karbonhidratları sindirmekte zorlanmasına sebep oluyor. Çikolata ve kafein, teobromin ve kafeinin biyokimyasal etkileri. Çikolatanın içeriğindeki teobromin insanlarda merkezi sinir sistemini hafifçe uyarır ve mutluluk hissi verir. Ancak kedilerin metabolizması teobromini parçalayamaz. Kedilerde teobromin birikerek toksik seviyelere ulaşır. Sonuç? Kalp atış hızında artış, nöbetler ve hatta ölüme bile yol açıyor. Teobrominin yağda çözünür olması ve kedilerin yağ metabolizmasının yavaş olması, kafeinin adenozin reseptörlerini bloke ederek merkezi sinir sisteminde uyarıcı etki yapması, 2013 yılında yapılan bir veterinerlik çalışmasında kedilere çikolata verilmesinin 30 dakika içinde nörolojik belirtiler ortaya çıkardığı tespit edilmiştir. Ayrıca İngiltere'de bir veteriner kliniğinde bitter çikolata yutan 3 yaşındaki İran kedisi yoğun bakım tedavisi gerektirmiş ve 48 saat sonra stabil duruma getirilmiştir. Kafein, adenozin adlı bir kimyasalı engelleyerek kedinin uykusuz, huzursuz ve stresli olmasına neden olur. Kafein ayrıca böbrek fonksiyonlarını hızlandırır ve dehidrasyona yol açar. Soğan, sarımsak ve pırasa tiyosülfat ve kedilerin kan dolaşımı üzerindeki etkisi.
Soğan ve sarımsakta bulunan tiyosülfatlar kedilerin kırmızı kan hücrelerine zarar vererek hemolitik anemiye yol açar. Kedilerde bu durum halsizlik, diş etlerinde solgunluk, nefes darlığı ve hızlı kalp atışı gibi belirtilerle kendini gösterir. 2015 yılında yapılan bir veterinerlik çalışması, soğan tüketen kedilerin %80'inde hemolitik anemi görüldüğünü ortaya koymuştur. Hatta Japonya'da bir klinikte soğanlı yemek yiyen bir kedide şiddetli halsizlik ve solunum güçlüğü görülmüş, kan nakli ile hayata döndürülmüştür. Sarımsak ve pırasanın gizli tehlikesi. Sarımsak, tiyosülfat içeriği soğana göre daha yoğun olduğu için daha tehlikelidir. Ayrıca pırasa ve frenk soğanı da benzer etkiler gösterir. Ev yemeklerinde kullanılan soğan ve sarımsağın tamamen kedilerden uzak tutulması gerekiyor. Süt ve süt ürünleri laktoz intoleransının biyolojik temelleri. Kediler yavruluk döneminde laktoz sindirebilme kapasitesine sahiptir. Ancak büyüdüklerinde laktoz enzimi üretimi azalır. Parçalanamayan laktoz bağırsakta fermente olur ve gaz, şişkinlik ve ishale yol açar. 2017 yılında yapılan bir çalışma, süt tüketiminin kedilerde gastrointestinal rahatsızlık riskini %60 artırdığını göstermiştir. Laktozsuz sütlerin ise veteriner önerisiyle verilmesi gerekir. Alkol küçük miktarları bile kedilerde ciddi toksik etki yaratabilir. Belirtiler: kusma, ishal, merkezi sinir sistemi depresyonu, solunum yetmezliği. Alkol içeren temizlik ürünleri de dikkat edilmesi gereken bir diğer kaynaktır. Çiğ et ve balık, özellikle çiğ karaciğer, parazitler ve zararlı bakteriler taşır. Çiğ balık, tiaminaz enzimi içererek B1 vitamini eksikliğine neden olabilir. Belirtiler: kusma, nöbetler, sinir sistemi problemleri. Kemikler ve kılçıklar boğulma riski oluşturur. İnce ve kırılgan kemikler mide ve bağırsak duvarını delebilir. Tuzlu ve baharatlı yiyecekler tuz-su dengesini bozar ve sodyum iyon zehirlenmesine neden olabilir. Belirtiler: kusma, ishal, titreme ve nöbetler. Mayalı hamur midede genişleyerek gaz birikimine ve mide dönmesine neden olabilir. Ayrıca mayalanma sırasında ortaya çıkan alkol toksisite yaratır. Belirtiler: karın şişkinliği, kusma ve halsizlik. Kediniz yanlışlıkla bu yiyeceklerden birini yerse hemen veterinerinize başvurmalısınız. Belirtilerin ortaya çıkmasını beklemek ciddi sağlık sorunlarına yol açabilir. Üzüm ve kuru üzüm. Böbrek yetmezliği ve üzümün biyokimyasal mekanizmasının riskleri. Üzüm ve kuru üzüm tüketimi kedilerde akut böbrek yetmezliğine yol açabilir. Henüz tam mekanizması bilinmese de bu meyvelerin kedilerin böbrek fonksiyonlarını bozduğu tespit edilmiştir. 2019 yılında yapılan bir veterinerlik araştırmasında üzüm tüketen kedilerin %75'inde böbrek hasarı tespit edilmiştir. Bir örnek daha vermek gerekirse, Amerika'da bir klinikte üzüm tüketen bir kedinin 24 saat içinde böbrek yetmezliği geliştirdiği ve diyaliz tedavisiyle hayatta kaldığı rapor edilmiştir.
Eğer kediniz meyve tüketmek istiyorsa, kediler için güvenli olan bazı meyveler şunlardır. Elma, elmanın çekirdekleri ve sapları kediler için zararlı olabilir. Bu yüzden bunları ayıklamak önemlidir. Yalnızca etli kısmını verebilirsiniz. Muz, kediler için genellikle güvenlidir ve çoğu kedi bu meyveyi sever. Yaban mersini, antioksidanlar açısından zengin olan bu meyve, kediler için küçük miktarlarda güvenlidir. Armut, armutlar da kediler için güvenli olup yine çekirdeklerinden kaçınılmalıdır. Kavun, kavun da kedilere genellikle zarar vermez. Sadece çekirdeklerini ve kabuğunu uzak tutmalısınız. Şeftali. Şeftali kediler için genellikle güvenlidir ancak kabuğundan kaçınılmalıdır. Herhangi bir yeni yiyeceği kedinize vermeden önce her zaman küçük bir miktarda test edin ve veterinerinizle konuşarak güvenliği hakkında emin olun. Ksilitol ve yapay tatlandırıcılar, ksilitolün kedinin karaciğer fonksiyonlarına etkisi yüksektir. Ksilitol, kedilerin insülin salgısını artırarak kan şekerinin tehlikeli seviyelere düşmesine yol açar. Ayrıca karaciğer yetmezliğine neden olabilir. 2020 yılında yapılan bir çalışmada ksilitol tüketen kedilerin %90'ında akut karaciğer yetmezliği gözlemlenmiştir. Kanada'da bir veteriner kliniğinde ksilitol içeren sakız yutan bir kedinin 6 saat içinde hipoglisemik komaya girdiği ve yoğun bakım tedavisiyle kurtarıldığı rapor edilmiştir. Kedilerin sağlığı için bilgi sahibi olmak ve bilinçli hareket etmek büyük önem taşıyor. Onlara zararlı yiyecekleri tanıyın ve veteriner kontrolünde sağlıklı beslenme seçeneklerini tercih edin. Bu belgeselde kedinizin sağlığını tehdit edebilecek yiyecekleri detaylarıyla ele aldık. Doğru beslenme, onların uzun ve mutlu bir yaşam sürmesinin anahtarıdır. Kedinizin sağlığı için her zaman veteriner onaylı mamalar tercih edin ve evdeki yiyeceklerin güvenli olduğundan emin olun. Bir videonun daha sonuna geldik. Yeni videoda görüşmek dileğiyle hepinize kedinizle sağlıklı bir yaşam diliyorum. Hoşça kalın.